Bir gün, Yunus Emre. Vaktinize hazır olun. Ecel varır gelir bir gün. Emanettir kuşa canın. Sahip vardır alır bir gün. Nice bin kerre kaçarsın. Yedi deryalar geçersin. Pervaz vuruban kaçarsın. Ecel seni bulur bir gün. İş bu meclise gelmeyen, anıp nasihat almayan, eliften bayı bilmeyen, okur kişi olur bir gün. Tutmaz olur tutan eller, çürür şu söyleyen diller. Sevip kazandığım mallar, varislere kalır bir gün. Yunus sözün bunu söyler, aşkın deryasını boylar. Şu yüce köşkler, saraylar, viran olur kalır bir gün.